Merhabalar. Ben Ekrem ÖZER. Kimdir Ekrem ÖZER? Hemen kendimden bahsedeyim size kısa. Özel bir şirkette çalışmaktayım. Siyasi köşe yazıları yazmaktayım. Benim işim eleştirmek ama yıpratıcı değil yapıcı eleştiriler yapıyorum. Ve bence buna ülkemizin, memleketimizin çok ihtiyacı var. Ben bunun doğru olduğuna inanıyorum. E, tabii ki hak edene de hakkını veriyoruz. Genellikle ülke politikası üzerine, ülke bürokratları üzerine eleştiri yapmak istiyordum. Fakat e, ilk programımı Elazığ'ımızda, kendi memleketim olan Elazığ'da böyle hakikaten bizi yıpratan, inciten, böyle kıran bir olayla karşı karşıya kaldığımız için bu bölümü Elazığ'ımıza özgü çekmek istedim. Sağ olsun yapımcımız ve yönetmenimiz de bize destek verdi bu konuda. Umarım sizler de yorumlarınızla, eleştirilerinizle beni kanalımızdan, Alben T V'den eleştirirsiniz. Bize haklı olduğumuz yerlerde hak verirsiniz. Yanlış telaffuz ettiğim şeyleri yorumlarda beni eleştirerek de söyleyebilirsiniz. Bu da benim için yapıcı eleştiri olur ve hep beraber güzel bir şekilde programımızı ilerleyen haftalara kadar inşallah sürdürebiliriz. Bu haftaki eleştirimiz yönetmenimden rica edeyim. Arka planda sizlerin de gördüğü gibi Ordu Evi Kavşağı. Yani Elazığ gündemine bomba gibi düştü. Fakat sanırım ülke gündeminde yer fazla bulamadı. Hatta hiç bulamadı. Ee, bizim de bunu ülke gündemine de aslında getirmemiz gerekiyor diye düşündüğüm için şahsi olarak bu hafta bu konuyu eleştirmek istedim. Dönemin belediye başkanı, kendisi de çok sevdiğim bir büyüğümdür. Fakat bu demek değildir ki ben kendisini eleştirmeyeceğim. Tabii ki doğru yaptıkları şeyleri her zaman övdüm, övmüşümdür. Fakat yanlışları da gündeme getirmek benim memleketim için boynumun borcudur. Ben böyle düşünüyorum. Bu yüzden sizlerle Ordu Evi Köprülü Kavşağı tartışalım istiyorum. Tabii ki sizler de bana bu konuda desteklerinizi, eleştirilerinizi yorum olarak bunu sizden gerçekten istirham ediyorum. Dönüş olarak belirtirseniz ayrıca mutlu ve memnun olurum. En azından anlarım Elazığ sahipsiz değil, benim gibi düşünenler var veyahut size göre ben yanlış düşünüyorumdur. Biz de hani bizce kendimizce bir hatamız varsa bunu da gözden kaçırmamış oluruz. yirmi yedi Ekim iki bin on dokuzda dönemin belediye başkanı açılış konuşmasında aynen şu cümleleri kullanmıştı. Bu bir prestij işidir. Türkiye'de sayılı projelerden biridir. Altını çizerek söylüyorum. Türkiye'de sayılı projelerden biridir. Peki sizce böyle mi yoksa değil mi? Ama ben sevgili başkana şurada hak veriyorum. Gerçekten de Türkiye'de sayılı projelerden biriymiş. Neden mi?
Hemen söyleyeyim. on altı milyon eski parayla on altı trilyon para verilip de iki sene içerisinde yapılıp insanların mağdur olmasına rağmen, imza toplamasına rağmen yıkılmayıp şu anki bakanımızın ki bence çok çok doğru bir tespiti üzerine yıkılmasına karar verilen bir köprü. Kendisini ben buradan alkışlıyorum. Gerçekten dediğinde gayet haklıymış. Türkiye'de sayılı projelerden biri olduğu için. Hemen esnaflarımıza gelelim. Bahsetmiştim. Köşe yazısı yazdığım için, eleştiri yaptığım için sadece ben kendi kafamdan eleştiri yapmıyorum. Ben gazeteleri okuyorum, başlıkları okuyorum, araştırıyorum. Yani her türlü, her siyasi görüşle insandan görüşüp, konuşup, çay içip, muhabbet edip görüşlerini alıyorum. Şunu da altını çizerek belirteyim. Herhangi bir siyasi kuruluşuna kesinlikle üye değilim. Düşüncelerim sadece ve sadece kendi ifade özgürlüğüm. İyi ki de değilim. Ben bu işi niye yapıyorsun diye soru, belki merak edenleriniz vardır. Hemen ona da söyleyeyim. Eleştiri yaptığınız her şey çok güzel olur. Şunu yapmışız ama bence bu daha güzel olabilirdi. Daha güzel olması için de eleştiri olması lazım bence. Ne kadar çok eleştiri yaparsanız bir konu üzerinden insanlar onun daha iyi yapmaya yeltenir. Sadece belediyecilik anlamında söylemiyorum. Çalıştığınız iş yerinde de böyledir. Elbise aldığınız markalarda çizim yapanlar mesela eleştiriliyor. Her yerde de bu böyledir. Ne kadar çok eleştiri alırsanız emin olun o kadar çok takdir edilirsiniz. Esnaflarımızı anlatacaktım. Laf lafı açtı. Birkaç televizyon programına gündem oldular. Haberlerde gösterdiler. Yapımı, yıkımı, inşaat süresi, bunlardan hiç bahsetmiyorum. Ama orada bulunan esnaflar köprü yapımından tutun bitimine kadar ve hatta bitiminden sonra çok zorluk yaşadı. Satışları azaldı, evleriyle, ticaretleriyle sıkıntılar yaşadı. O muhitte oturan, böyle köprüyü dönüyorsun, yönetmenim arka fonda verirseniz, yani köprünün en üstü evin balkona denk geliyor. Ben art niyetli bir insan olsam oradan çok rahat hırsızlık yapabilirim mesela. Veya canım çok ehli keyif bir adamım, orada gidip pencereyi çalıp hele iki çay getir de içelim derim yani. <laughs> Böyle bir şey yok. Olamaz. Pek eleştirmek doğru değil ama onu çizen mühendis hangi akla göre çizmiş? Bunu bence tartışmaları lazım. Bu projeye onay veren kim? Bence bunu da tartışmaları lazım. Yani biz şurada on altı trilyon paradan bahsediyoruz ve kimse çıkıp diyemiyor ki ya arkadaşım siz bu köprüyü yaptınız, tamam eyvallah. Madem yıkacaktınız neden yaptınız? Hayır. Madem yıkmayacaksınız niye yıkıyorsunuz? Ya bu para benim senin cebinden çıkıyor. İsraf haram. Biz bunu biliyoruz. Biz Müslümanız. Öyle değil mi? Sizce de haksız mıyım? Hani biz Müslümanız? Hani israf haram? E nerede bizim bu söylemlerimiz? Bence kendi adıma da konuşayım. Biz biraz sözde Müslümanmışız gibi yaşıyoruz. Ama bu bence tasvip edilecek bir şey değil. Kaldı ki köprünün yıkılması için Elazığlı insanlar imza topladılar. Bence de yıkılması doğru karar demiştim.
Fakat belediye meclis üyeleri milli servettir, yıkamayız, olur mu böyle şey diye çıkıp bazı televizyon programlarında kendilerince faka sattılar. Ne oldu? Hani milli servetimizdi? Şimdi ne oldu da yıktırıyorsunuz? Ne oldu da on altı trilyon parayı çöpe atıyorsunuz? Ne oldu yani? Ne değişti? Aklı selim bakanımızın verdiği karar sizi niye rahatsız etmedi? Neden tepki gösteremediniz? Bırakın Allah aşkına ya. Şurada hepimiz şu memleketin ileriye gidebilmesi için çaba harcıyoruz. Kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama israf var burada. Vebal var burada. Ah var burada ya. Yetimlerden alınan vergilerle yapıldı oralar. Anası babası olmayan insanların vergileriyle yapıldı oralar. Ben Elazığ insanına da burada bir laf söylemek istiyorum. Yani Allah bir felaket verdi. Bir daha inşallah vermez. Deprem oldu. Mağdur olan hemşerilerimiz oldu. Zarar gören, görmeyen insanlarımız oldu ki birçoğumuz zarar gördük. Buradan da bu vesileyle onlara gerçekten yürekten geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Birebir depremi yaşadık. Allah bir daha göstermesin duasıyla. Deprem yıkmadı köprüyü ama yapmış olduğunuz bence rezalet bir proje sonucunu gördük. Elazığ halkı zaten yaptılar, yıkıyorlar. Ya böyle bir şey var mı hemşerim, hemşerilerim? Yapılsın. Eyvallah, biz yapılmasına karşı değiliz ama niye yıkıyorlar? Yanlışsa niye hesap soramıyoruz biz ya? Ya bu para benden senden çıktı. Yeri geldiği zaman zaten alkışlıyoruz. Alkışlamıyor muyuz? Alkışlıyoruz. Ama yeri geldiği zaman da tepkinizi bir gösterin ya. Bu memleket sahipsiz değil. Bunu bilsinler. Şimdiki belediye başkanımız Şahin Bey'e de ben buradan sesleneyim. Gerçekten işiniz çok zor. Ben o zaman da size belirtmiştim. Şimdi de söylüyorum, yani bir yıkık enkaz almışsınız. Belediyede de bir deprem olmuş bence. Onu yavaş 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 yeni baştan temeller atarak bir yerlere getirmeye çalışıyorsunuz. Siz de bu cesaretinizden dolayı takdir etmem gerekiyor sanırım. Ateşten bir gömlek giymişler siyasetçiler derler ama bence siz bu gömleği giydiniz. Sizi de takdir ediyorum. Bir şey daha var. O zamanki belediye başkanını bir siyasi partide yerel hizmetlerden sorumlu genel başkanı yaptılar zannedersem. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Böyle prestijli, böyle güzel bir proje yapan başkanımızı, böyle on altı trilyon parayı çöpe atan başkanımızı nasıl böyle mevki, makam sahibi yaptılar? Ben buna da hayret ediyorum. Gerçekten şahsım adına ben kınıyorum. Böyle bir şey inşallah bir daha memleketimizde yaşanmaz. Dediğim gibi benim tek gayem, birileri şu memlekete gerçekten hakkını vererek bir şeyler yapıyorsa yeri geldiği zaman onları da zaten konuşacağız. Hepsinin önünde saygıyla eğilirim. Fakat benim paramı, Berber Ahmet'in parasını, Terzi Mustafa'nın parasını, ev yemekleri pişiren Hatice ablamın parasını böyle veba edenlerden de her zaman hakkımı sormak istiyorum. Onlar sormayabilirler ama ben sorma taraftarıyım.
Çünkü burada bir hak var, burada bir vebal var. Hatta ben bunu bildiğim için sizlere söylemek zorundayım da. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü bir haksızlık varsa bunu medya olarak herkesin dile getirmesi lazım. Gördüğüm kadarıyla Elazığ'da da böyle hani pek çok eleştiri yapan programlar yok. Gazeteler okuyorum. Böyle benim yaptığım eleştirileri yapabilecek gazete de yok açıkçası. Gerçekten Elazığ'ın benim yapmış olduğum programa ihtiyacı var. Bu temennilerle size veda ederken hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dediğim gibi yorumlarda beni haksız bulduğunuz yerlerde eleştirebilirsiniz. Bana hak verdiğiniz yerlerde tekrar yorum atarak bize desteğinizi gösterebilirsiniz. Her cuma saat yedide Bir Yudum Eleştiri sizlerle beraber olacak. Yeri gelecek siyasilerimizi konuk ederiz. Yeri gelecek doğru işleri takdir ederiz. Bu ara bence pek doğru işleri takdir edeceğiz gibi durmuyor. Yeri gelecek ülke gündemine dair söylemlerimizi hep beraber yaparız. Dediğim gibi normalde ülke gündemi ağırlıklı siyasi eleştiriler yapacaktık. Fakat bakanımız memleketim olan Elazığ'a gelmiş. Prestij markası olan arka taraftaki gördüğünüz köprünün yıkılmasına karar vermiş ve milli servettir diyen meclis üyelerin sesi çıkmamış. Bu benim gerçekten çok ağrıma gitti. O yüzden bu hafta bu konuyu ele aldık. Bunu da belirteyim. Bundan sonraki programlarda ülke gündemine dayalı siyaset adına eleştiri yapacağız. Her cuma saat yedide Bir Yudum Eleştiri sizlerle birlikte olacak. Kalın sağlıcakla.